Ceviz büyüklüğünde, ceviz büyüklüğünde şey çıktı. Dolu yağıyor. Dolu yağıyor. Ana. Fındık büyüklüğünde dolular yağıyor. Ana. Sese bak. Silivri'ye, Silivri'ye şiddetli dolu yağmur. Ana. Allah. Allah. Bir an önce kapalı garaja çekmek lazım aracı. Bir an önce kapalı garaja çekmek lazım aracı. Allah. Yandan yandan vuruyor. Denizden denizden geliyor. Of. Allah. Spreylemeyle alakalı galiba bu kadar şey. Şiddetli. Of. Sel alacak Silivri'de bir yerleri. Korkum onadır. Önümü göremiyorum. Yollarda beş santim su var şu anda. Düz yolda. Arada dolu geliyor. Allah, kocaman bir şey geldi. Şiddetli dolu yağıyor. Geçeydik. Yol vereydin de biz de geçeydik. Eyvallah, teşekkür ederim. Şerif Sokağa bak. Ana. Allah, yukarıdan sel geliyor. Esat Sokak'tan Şerif Sokağa sel geliyor. Ana. Kaldırımlar büsbütün, sol tarafı büsbütün su olmuş. Ee, şey... Oo. Aman Allah.